Bak onun peşine gideceğini de bilemedi. Buraya da gelemedi. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Tamam tamam bak bak. Bak gel gel bak ne vereceğim sana. Gel. Bugün perşembe. Gel. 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 Sen bu dağ başında ne yapacaksın? Gel. Bak bak. Bak. Bak gel. Gel. Kurban olurum seni yaradana. Bu dağın başına atmışlar. Şuna var ya göstereceğim şimdi etrafı. Şunu bir yakalayayım da. Gel. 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 Bak. Allah'ım sen affet. Bismillah. Ha. Ha. Aferin. Ha. Ha. Gel. Gel. Allah'ım sen affet. Sen kalbimizi biliyorsun Allah'ım. Sen kalbimizi biliyorsun. Ha, devamı da var arkadaşlar. Şey, ben ee, şey etmeyeyim diye, kamerayı oynatmayayım diye şey ettim. Ee, bir tane daha var. Bir tane daha gördüm. Göstereceğim. De önemli olan bak. Tam siyah, gördün mü? Şimdi ayağa kalktı. O ne bilmiyorum, o da geliyor. Bu biraz garip geliyor ama. Sanki bir tarafında bir eksiklik var gibi. Boğazında mı bir şey var? Bir şey sallanıyor ama. Evet, boğazında ip var galiba. Tamam. Bu yiyor ama bunları almak lazım ikisinde. Oo. Bu çok kötü olmuş. Gel, gel. Başka var mı? Var ya, var ya. Gel, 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 gel. Var, var, gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel, gel. O kadar normalleştirdiler ki. Gel. Burası da bulamazlar. Gel. Gel, gel. Vay kurban olurum size yaradana.
Gel. Gel. Vay kurban olurum sizi yaradan. Vay kurban olurum. Vay kurban olurum sizi yaradana. Vay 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 vay. Oğlum biz nasıl ölürük lan? Ee, biz nasıl ölürük lan? Biz nasıl ölürük lan? Şöyle. Zannedersem orası şey diye böyle yazlık bir şey diye. Gel kurban olurum seni yaradana gel. Gel gel gel. Hı. Beni buradan gönderen yaradanım. Gel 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 gel. Tamam sen onu ye. Gel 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 gel. Burası toplamazlar. Tamam. Tamam tamam ye. Hepsi senin onun. Kurban olurum. Burası neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi şu karşısı Niğde. Bu taraf bu taraf Nevşehir. Rahat ye, rahat ye. Rahat ye. Gel, gel. Gel. Siyah geri mi geldi? Gel, gel. Ha, tamam. Gel, bu boynundakini çıkaralım, gel. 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 Tamam, tamam. Tamam. Gel. Gel. Kurban olurum. Kurban olurum. Kurban olurum. Az önce kaçıyordu. Kurban olurum. Ne yapıyorsunuz dağlarda, taşlarda? Ha? Gel.